Hayatımız Arapça YouTube kanalında 10. sınıf Arapça dersimiz başlıyor sevgili çocuklar. Hepinize Rabbimden zihin açıklığı diliyorum. Sayfa 79. Safhatu tasiatu ve sebun. Tafaddalun. Başlıyoruz. Diyor ki alıştırmamız sevgili çocuklar, temrin. İkra. İkra Bismi rabbikellezî halak diye başlayan bir dini mensuplarıyız. İkra el cümelel atiyete, gelen cümleleri oku. Ve da alamete, doğru işaretini koy arkadaşlar. Bu doğru işareti. Emamel cümeli sahihati. Emame önünde. El cümeli cümleler önünde. Sahihati doğru. Doğru cümleler önüne şu işareti koy. Ve alamete X yani yanlış işaretini emamel cümel hatieti. Es-sahiha Es-sahih doğru. El-hatı. El-hati'etü yanlış olan. Tabi el cümletu. El cümletu hatiyetu yanlış cümle. El cümletu sahihatu diyelim. Doğru cümle. El kelimetu sahihatu doğru kelime. El kelimetu el hatiyetu yanlış kelime. El fikru sahihu doğru fikir. El fikrul hati'u yanlış fikir. Naam. Hasebe el hivar es-sabiq. Es-sabiq geçen. Sabiku geçen. El cümletu sabikatu Bakalım. Es-sabiku geçen. Evet. Nerimanu Neriman hasalet elde etti ale teşireti vize. Arkadaşlar, bir ülkeden bir ülkeye gitmek için o ülkenin büyükelçilikleri ya da konsoloslukların verdiği gidiş iznine vize deniyor. Vize. Teşira. Min ecli es-seferi. Yolculuk için, yolculuktan dolayı vize elde etti. İlel Cezayir. Cezayir'e gitmek için Neriman ne elde etti? Ne aldı? Vize aldı. Hazihil cümle sahiha. Neriman nu hasalat alel teşireti min ecli seferi ilel Cezayir. El cümletu saniyetü setusafiru yolculuk yapacak kim? Neriman, Nerimanu fil utlatı tatilde ile İstanbul'e ve ile Antalya. Antalya ve İstanbul'a gidecek diyor Neriman tatilde. Bu hazihi cümle hata, yanlış. Çünkü Neriman değil nedir? Faize gidecekti. Parçaya göre çünkü. El cümletü salisetü tucedu fi İstanbul'a, İstanbul'da bulunur. El kesire çok minel emakin fi İstanbul'da, İstanbul'da, fi Mekke'te, Mekke'de, fi Medine, fil Medinete, Medine'de. Tuced bulunur. Ne bulunur? El kesire minel emakin tarihiyeti. Tarihi yerlerden çok bulunur diyor. Bu doğru. Sahih. Tucedü çünkü burası arkadaşlar müennes fiili. La yucedu bulunmaz. Cevvalun cep telefonu, mobile yani. Hadisun yeni inde faizeti. İnde faizete. Faizenin yanında, Faize kız ismi. Faizenin yanında yeni bir cep telefonu yoktur diyor. Yanlış diyoruz. Yucedu diyeceğiz. Cümletül ahiretu el ahiretu ne diyor? Setteltakitu. S cek cek ifade eder. Fiili muzari başına gelir. Yakın bir gelecek ifade ediyor. Se ektubu yazıyorum, yazarım. Se ektubu yazacağım. Seteltakitu faizetü faize ba'de suvari, bu isim tamlaması birkaç resim, bazı resimler. El cemileti, bu da bunun sıfatı. Ba'de suvaretil cemileti birkaç güzel resim çekecek. Fi İstanbul'a, İstanbul'da ve Antalya ve Antalya'da. Ve fi Antalya diyoruz yani. Ve Antalya'da. Bu hazil cümle sahiha. Seteltakitu faizetu ba'de suvari el cemileti fi İstanbul ve Antalya. İstanbul ve Antalya'da güzel resimler çekecek. Naam. Temrin-i samin Sil, sil, eşleştir. Sil. Eşleştir. Beynel tabirati fil mecmuati elif, elif grubundaki tabirlerle ve mağnaha fil mecmuati B ve karşısındaki B grubundaki cümlelerin arasını eşleştir. Cümleleri eşleştir. Kema fil misali. Misalde olduğu gibi, örnekte olduğu gibi ya birbirini tamamlayan mana olarak. Bakalım örneğe sevgili arkadaşlar. Tektubu vacibet. Tektubu yazıyor. Vacibetihe. Vacibetihe. Ödevlerini yazıyor. Ti dedik çünkü tektubu fiil fail, vacibet mef'ulün bi, mef'uller ref durumunda ötre, nasb ve cer durumunda kesre alır arkadaşlar. Bunu ifade ediyor farklı bir şekilde. Katibetün yazmaktadır vacibatihe ödevlerini. Yani tektübü yerine ne yapmış? Ismi fail koymuş arkadaşlar. Ketebe katibun, celese calisun. Yani demek ki ismi fail yapıyoruz. İsmi fail nedir? Failun. Yani vezinde isim ama fiilden türetilmiş isim işi yapanı gösterir. Eğer müennesse sonuna bir ne yapıyoruz? T ekliyoruz arkadaşlar. Failetün. Mesela katibun, ketebe, katibun, katibetün. Celese, calisun, calisetün gibi. Evet, şimdi ya'melu yapıyor, çalışıyor. Nerede çalışıyor? Fil müsteşfe. Eyne ya'melu? Fil müsteşfe. Hastanede çalışıyor. Müsteşfe hastane. O zaman amilun fil müsteşfe. Amilun çalışmaktadır. Nerede? Fil müsteşfe. Amil bakın fail vezinde. Nehrucu minel beyti. Nehrucu, tehrucu pardon. Tehrucu minel beyti. Evden çıkıyor. Evden çıkıyor. Tabii kim bu çıkan? Bayan. O zaman ne diyoruz? Haricetun minel beyti. Evden çıkmaktadır. Çıkıyor. Kim? O bayan. Haricun, haricetun. Yusafiru bit taireti. Uçakla yolculuk yapmaktadır. O zaman ne diyeceğiz buna? Musafirun.
Musafir. Evet. Safere yusafiru musafir. Eve misafir geldi diyoruz. Ne demek? Yani geçici süreliğine bir yolcu geldi. O zaman musafirun bit-taireti. Uçakla yolculuk yapmaktadır. Evet. Bu alıştırmamızı böyle yaptıktan sonra sevgili arkadaşlar 9. alıştırma el temrin-i tasi' imle el faragat. Boşlukları doldur. Bil kelimeti el münasibeti, münasip kelimeyle, uygun kelimeyle, minel kelimeti, kelimelerden, eleti, öyle kelimeler ki beynel kavseyni. Bakın beynel kavseyni. İki parantez arasında kelimelerden doldurun diyor. Doldur al bakalım. Sadikati, sadiki, dostum, arkadaşım, el-ane, şu anda ne diyeceğiz? Kadimun. Gelmektedir. Min medinetil İskenderiyeti. İskenderiye şehrinden şu anda gelmektedir. Ve huve ve o yasilu. Yasilu ulaşır. Ba'de saatin. Ve o bir saat sonra ulaşır. Ulaşacak. Ve seentaziruhu ba'de saatin arkadaşlar. Ba'de sonra demek. Ba'de zuhri öğleden sonra. Ba'del mevti öldükten sonra. Kable önce. Evet. Her şeyin bir öncesi ve bir sonrası var. Mesela el ba'su ba'del mevti hakkun diyoruz. Öldükten sonra dirilmek haktır. Kablel bi'seti peygamberlikten sonra önce ve ba'del bi'seti peygamberlikten sonra. Hayatun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yankasimu ila kısmeyn. Kablel bi'seti ve ba'del bi'seti. Peygamberimizin hayatı iki kısma ayrılır. Peygamberlikten önce ve peygamberlikten sonra. Ve leyse tenakudun beynel kısmeyn. Ve ikisi arasında herhangi bir çelişme söz konusu değil. Ve seentaziruhu ve ben onu bekleyeceğim fi matar havalanda el Kahirete. Kahire havalanda. Kable kalilin. Kable Az önce. Ba'de kalilin desek, bunları öğrenelim arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz, tahmin ediyorum. Az sonra. Evet. Vedda'tu uhti. Vedda'tu uhti. Vedda'tu uhti. Arkadaşlar. Vedda'tu uhti. Kız kardeşimi uğurladım. Fatime'te, Fatma'yı, kız kardeşim Fatma ve sadikatihe ve arkadaşını Hatice'te, pardon ve sadikatihe, yanlış oldu, özür dilerim. Ve sadikatihe, kız arkadaşlarını, kimmiş bunlar? Ve sadikatün dediğimizde 3 ve daha fazla cemi oluyor. Ve sadikatihe Hatice ve Semire ve Amine. Hatice, Semire ve Amine'yi uğurladım, yolcu ettim. Vedalaştık. Ve hunne, ve onlar, ve hunne nerede? Ne yapıyorlar? Musafiratün deriz. Ve onlar gidiyor. Musafiratün. Nereye gidiyorlar? İle İstanbul'a. Ne için? Min dendan ecdi sebebinden dolayı diraseti el-lugati Türkiye'ti. Türkçe öğrenimi için, Türkçe öğrenmek için, Türkçe öğreneceklerinden dolayı Hatice, Amine ve Semira İstanbul'a yolcudurlar. Ve hunne, ve onlar yedrusne hünake, orada yani İstanbul'da münzü selâset eşhurin. Münzü selâseti eşhurin. Münzü den beri. Münzü den beri. Noktalı. Mesela münzü saatin, bir saatten beri. Münzü senetin, bir yıldan beri. Münzü selâseti eşhurin, 3 yıl, 3 aydan beri. Re'eytü, gördüm. Kimi gördün? Suvara İstanbul'e, İstanbul fotoğraflarını, resimlerini indehünne, onların yanında. İstanbul'un resimlerini onların yanında indehünne gördüm. Ma ecmeleha. Ma Me ecmehe ne güzel. Buna ismi taaccüp deniyoruz. Hayret, hayranlık bildiren. Me ecmelehen. Ne güzel. Emme ahi, ama kardeşime gelince, erkek kardeşime gelince, kim o? Ahmet. Ahmet, erkek kardeşim Ahmet'e gelince fehuve ya'melu diyoruz. Ya'melu fi şirketin, o bir şirkette çalışıyor. Nasıl bir şirket? Gızaiyetin, gıda şirketi. Hünake, orada, yani İstanbul'da. Yani nerede? İstanbul'da çalışıyor. Bir sonraki sayfaya devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Burada da tedribat devam ediyor. Temrin tedribat, alıştırmalar. İmle el feragati İmle el feragati, boşlukları doldur. Bil kelimetin münasibeti. Bu arkadaşlar kalıp oluyor sevgili çocuklar. İmle el feragati bil kelimetil münasibeti. Uygun kelimelerle boşlukları doldur. Önce şeye bakalım. Amilun, işçi. Yedrüsüne öğretim, eğitim görüyorlar. Derese yedrüsü. Me ecmelehe, ne güzel. Kadimetün geliyor. Musafirune yolcudurlar. Tasilu ulaşır. Musafirun yolcu. Evet. Şimdi sadikil an ne diyeceğiz? Sadikatil an, sadikatil an kadimetün diyeceğiz. Bakın. Kadimetün. Kadimetün. Nerede? Kız arkadaşım geliyor şu anda. Nereden geliyor? El'an şu anda. Min Medinetil İskenderiyete. İskenderiye şehrinde. İskenderiye şehri Mısır'da bir şehrin adı. Tarihi bir şehir, güzel bir şehir. Ve hiye, ve o ne diyor? Ve hiye, o ba'de saatin, o zaman tasilu. Setasilu. Setasilu ulaşacak. Ba'de saatin, bir saat sonra. Cekcak. Ve seantaziruhu, Ben onu bekleyeceğim. Fi matar Kahireti, Kahire havalanda. Fi deda. Nerede? Matari Kahireti, Kahire havalanda onu bekleyeceğim. Kable kalilin, az önce vedda'tu ahi, erkek kardeşimi yolcu ettim ki Hasan. Erkek kardeşim Hasan'ı yolcu ettim ve azdikaihi ve erkek arkadaşlarını Ahmedu ve Recep ve Halid. Halid, Recep ve Ahmet'i, yani kardeşim Hasan'la birlikte yani kardeşim Hasan ve arkadaşları Ahmet, Recep ve Halid'i yolcu ettim az önce diyor. Ve hüm, ve onlar, bakın hüm çoğul. Hüve, hüme, hüm. Ve hüm ne yapıyorlar? Musafirune diyeceğiz. Musafirune yolcudurlar. İle İstanbul'e, İstanbul'a gidiyorlar. Min ecli den dolayı diraseti el-lugatı Türkiye'ti. Türkçe eğitimi için, Türkiye eğitim sebebiyle İstanbul'a gidiyorlar. Ve hüm, ve onlar, ve hüm ne yapıyorlar? Yedrusune hunake diyeceğiz. Böyle Türkçe öğreniyorlar ya. Güzel yazmaya çalışıyorum sevgili arkadaşlar sizin için ama olacak inşallah. Yedrusune. Yedrusune hunake, orada öğrenim görüyorlar, okuyorlar, tahsil yapıyorlar. Münzü selaseti eşhürün. 3 aydan beri. Münzü dedik, den beri, dan beri. Daha önce yazmıştık. Re'eytü gördüm. Neyi gördüm? Suvara. Resimler. Suvarun nedir arkadaşlar? Resimler. Reytu suvarın İstanbul'a, suvarı İstanbul'a, İstanbul resimlerini gördüm. İndehum, onların yanında. Onların yanında İstanbul resimlerini gördüm diyor. Ma ecmeleha.
Ne kadar güzel. Ya bu me ecmeleha arkadaşlar. Az önce söyledim. Me ecmeleha. Ne güzel. Taaccüp sigası. Hayranlık bildiren. Me akbahaha. Mesela akbahaha ne çirkin. Ne kadar çirkin ya. Ömrümde böyle çirkin bir şey görmedim diyor. Evet. Ama ahi, erkek kardeşim Ahmet, Ahmet'e gelince fehuve nedir? Musafirun ila Katar. Musafirun ila Katar. Katar'a yolcudur. O Katar'a yolcudur. Fehuve o ne diyeceğiz buraya? Ya'melu fi şirketin gızaiyetin, bir gıda şirketinde ne yapıyor? Oradaki bir gıda şirketinde çalışıyor. Hüneke orada. Bu gızaiyetin gıda şirket. T. Böylelikle bu alıştırmamızı bitirmiş olduk. Son alıştırmamıza geliyoruz. Burada da sevgili arkadaşlar temrin-i sani sil yine eşleştir beyne arasını el mecmuateyni iki grup arasını kema fil misal. Misalde olduğu gibi. Me ecmel hazel manzara. Me ecmel ne güzel. Hazel manzar bu manzara. İnnehu o manzarul bahri deniz manzarası indel mesai akşam esnasında. Yani grup vaktindeki deniz manzarası ne güzel. Şimdi birincisini yapıyoruz. Eyyül elvani ecmel. Eyyül elvani ecmel. Eyyü hangi? Sevgili çocuklar. Eyyü hangi? Levnun renk. Tabi cemi renkler oluyor. Ecmelu daha güzel. Tüm renkler güzel ama bazıları daha güzel. O zaman diyoruz ki el ahmaru evil ahtaru evil ezrak. Kırmızı mı veya yeşil mi veya mavi mi? Hangi renk daha güzel? Bu mavi, bu yeşil, bu da kırmızı.
Evet. Buraya ne diyeceğiz? Bir diyoruz. Ma ra'yuke, görüşün nedir? Fis seferi, yolculuk konusunda, ile İstanbul'a. İstanbul'a yolculuk yapma konusundaki görüşün nedir? Bu da diyor ki fikretün raiatun, harika bir fikir. O zaman buraya ne diyeceğiz? 3 diyoruz. Dördüncü cümle, el cümletü rabiatu hel hünnem seyusafirune. O hanımlar yolculuk yapacaklar mı? Hel hünne seyusafirune. Nereye? Sorumuz devam ediyor. İle Tunus fil utlati. Tatilde Tunus'a yolculuk yapacaklar mı? Buraya naam veya la ile cevap veririz. Cümletül ahira. Eyne teka'u medinetu Vahran. Eyne nereye, nereye veya nerede bulunur? Vahran şehri. O zaman fil Cezayir diyoruz. Cezayir'de Vahran şehri nerede bulunur? O zaman şuraya 6 diyoruz. Ve bugünkü 10. sınıf dersimiz sevgili arkadaşlar burada bitmiş oldu. Sizinle birlikte daha nice derslerde buluşmak üzere. Hepinize hayırlı vakitler diliyorum. 79 ve 80. sayfayı tekrar tekrar dinlemeyi ihmal etmeyin. Sizlere başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.